Güzeller güzeli kahraman şehrimiz olan Kahramanmaraş'tan sizlere sesleniyoruz. Şimdi Kahramanmaraş deyince aklımıza ne gelir? E tabii ki de dondurma gelir. Yanında da dördüncü kuşak dondurma üreticisi olan çok değerli bir isim var efendim. Erdal Kambur Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
Tabii Kahramanmaraş denince akla dondurma geliyor. Burada da Allah'a şükür emeğimiz çok. Dördüncü kuşak dediniz az önce. Evet, dedemle babamla ben bin dokuz yüz elli dört doğumlu olmakla beraber onlarla beraber iç içe dondurmacılık sektöründe beraber yaşadım. Abilerim falan var ama evet biz de aynı kuşaktan aynı şekilde yaptık. Eskiden biz dondurmayı tabii çocukken kar buzla yapardık. Yani buz sonradan çıktı. Önce kar vardı. Karla soğutuculuğu yani dondurmayı soğutma işini karlara yaptırırdık. Ondan sonra buz çıktı, buza yaptırdık. Şimdi tabii çeşitli makineler falan çıktı. Soğutma işlemleri ondan yapıyoruz ama iyi bir dondurma yapmak tabii o zamandan bir, bir gelenek. Biz de ne dedik? Kahramanmaraş'ın dondurmasını babamızdan, dedemizden biz gördük ama bunu biz ileriye nasıl götürürüz? Tahsilimizin yanında, evet Kahramanmaraş'ta tahsilimizi falan yaptık. Dışarıda da okullarımızı bitirdik ama biz işimizden hiçbir zaman kopmadık. Bu yolda kendi kendimizi adadık. Çeşitli etkinliklerde bulunduk. Yurt dışında fuarlara gide gide işte bu dondurmanın tadı, damak tadını Avrupa'ya anlatanı, Anuga Gıda Fuarı'na gidiyoruz, dondurmayı yapıyoruz, insanlara yediriyoruz. Aa diyor, bu damak tadı harikulade, biz böyle dondurma yememişiz. Bunun içine ne koyuyorlar, ne yapıyorlar falan. Ya koyduğumuz öteberi belli. Süt, salep, şeker kardeşim, başka bir şey yok. Ha, salep de şu. Şu gördüğümüz salep. Bunu öğütüyoruz, dondurmanın içine koyuyoruz. Ama şimdi bunu yapmakla bir ustalık gerektiriyor. Sen bunun sütün kaynama noktasını, sütün yağ oranını, salebin kalitesi aynı. Mesela diyelim ki elimize bir bilezik aldık. on yedi ayar, on sekiz ayar, yirmi dört ayar. Ama bunu ayarını da bileceksin. Her salepten de olmuyor bu. Bunun yöresi çok önemli. Reyhası çok önemli. Aldığımız sütün reyhası çok önemli. Nerede yayıldı bu? Hangi bitkiye yayıldı? Bunların hepsini biz üst üste koyup ustalıkla bu olur tabii. Ne dedim size? Annemiz bunu pişirirken biz o süt kokusuyla, o salep kokusuyla büyümüşüz. O yüzden de bizim hata yapmamız çok zor. O yüzden de biz özellikle de tabii şu günümüzde biz bu süt, salep diyoruz. Bunların da en güzelini kullanmaya, nerede ne olduğunu biz biliyoruz. Biz yani bir ustalık görüyor. Ha bu salep güzel.
Ama sen bunun ne olduğunu bilemezsin ki. Adına salep de, unu da ver, nişastayı ver, salep yani bilemezsin. O yüzden de biz tabii buna seçici olarak bir ustalık koymak zorundayız. Yapım tekniğinde tabii süt kaynarken kaç derecede kaynayacak, ne olacak? Bunların hepsini üst üste koyduğun zaman bir ustalıktır. Ki bizim Kahramanmaraş'ta yaptığımız meyveli dondurmalar dahi böyle sahici meyve. Öyle konsantre falan değil.